Millet! Aşağıya kahvede bedava tavuk dağıtıyorlar.
Ne? Bedava mı? Kalk kalk gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel.
Ulan görüyor musun? Nasıl kandırdık uları?
Aklında bin yaşa Yunus abi. Hayatımda bu kadar kolay bir soygun görmedim ben ya. <laughs>
Kafa bu kafa! Beyin zeytine saati gibi çalışıyor. <laughs> Ulan bu bizim millet var ya, boş mezar bulsa bile girecekler içine. <laughs> Neyse, kimse yokken ne yapalım? Kasayı boşaltalım.
Ya hala inanamıyorum ya. Bu ne kolay soygunmuş. Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Bu ne kolay.
Hey! La bu kahvenin sahibi Recep hanginiz bakayım?
Recep biz değiliz.
La bana haraç vermiyorsunuz he? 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 La bana bakın. Ha bu kahvenin aracı bundan sonra bana çalışacak, tamam mı?
Ya biz sadece hırsızlık.
Hadi yürü.
Ya yaktın beni Yunus abi. Hani kolay olacaktı.
Konuşma, konuşma. Konuşma, kalk yardım et bize. Bana kalkalım, hadi.
Kımıldamayın la polis! Elleri yukarı!
Abi memur bey zahmet etme, daha taze vurulduk biz.
Susun la, ellerinizi yukarı kaldırın dedim size.
Vallahi bizim bir suçumuz yok. Mafyanın babası geldi. Ha bu hale soktu bizi, haraç istedi de.
Tabii haraç ister. Tabii haraç ister. Ha bu kahvede kaçak kumar oynatıldığına dair ihbar aldım.
Kaçak kumar mı?
He ya, kaçak kumar. Yatın la yere.
Ay ay ay. Ay la ilahe illallah. Ay ay.
Vallahi biz bir şey yapmadık. Biz hırsızlık memur bey. Para çalayırık.
Ulan.
La ha bu kahvesinin sahibinin ismi Recep midir? Recep kimdir?
Recep biz değiliz abi Recep.
La kim kim?
Durun bakayım beyefendi.
Söyle lan! Kimdir Recep?
Ulan Recep'i yakalasam senden önce. Yakacağım Recep'i. Yakacağım onu.
La konuşma la, konuşma la!
La size ne oldu beyefendi?
Daha ne olacak? Dün babam geldi buraya, bir kahve içti. Zehirlendi, bugün de öldü.
Öldü mü?
Öldü. Ha bunları tıkın, kodeşe tıkın. Çıkartmayın bunları. Çıkartmayın bunları.
Tamam beyefendi tamam, sessiz olun bakayım ya. Ya buranın güvenliği bana aittir. Susun.
Ay, ay kim bu Recep kim?
Vallahi.
Ay Recep'i. Ay ay ay.
Hayır.
Vallahi
La bunlar yalan söylüyor memur bey, yalan söylüyor bunlar.
Tamam susun. Ulan buranın güvenliği bana aittir. Susun.
Recep kim ha? Recep kim? Çabuk gösterin bana.
Ulan ha bu Recep bunu da amma seviyor.
Hayır hanımefendi size ne oldu ya?
Daha ne olsun memur bey? Kızımı kaçırmış adam.
Nasıl? Aç. Aç.
Ulan Reşo, bu halin ne?
Vallahi üşütmüşüm ha.
Ulan belli ha, burnundan kıpkırmızı, çok kötü üşütmüşsen.
Çok kötü üşütmüşüm. Burnumun akıntısından duramıyorum. Musluk gibi akıyor. <laughs> Hapşı!
Ulan çok yaşa, bir doktora gideydin ya.
Vallahi gitmediğim doktor kalmadı. Ama burnumun akıntısına bir çare bulamadılar. Devamlı akıyor.
Büyük geçmiş olsun ya.
Sağ olasın.
Şimdi nereye gidiyorsun?
Hastaneye gideyim.
Ulan az önce demedin mi hiçbir doktor çare bulamamıştır burnumun akıntısına diye. Şimdi hastanede ne yapacaksın?
La ben hastaneye iyileşmek için gitmeyeyim ki.
Niye gidiyorsun o zaman?
Burnumla gözümün yerini değiştirmek için gideyim.
Burnunla gözünün yerini değiştirmek için mi? Niye?
Bilirsen geçen gün kaynanam öldü.
He bileyim.
İşte cenazesinde sevincim belli olmasın diye ağlamaya çalıştım. Ama gözümden iki damla yaş gelmedi. Bilirsen burnumdan musluk gibi akıyor. İşte burnumla gözümün yerini değiştirirsem belki cenazesine üzüldüğümü millete kandırabilirim ha.
Vay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.